Abi çadırı görmen lazım abi.
Neyi abi? <laughs> Çadıra bir şeyler oldu abi.
<laughs> Nasıl bir bak. Çadır bildiğin mutasyon <laughs> geçirdi abi.
<laughs>
Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Forest'ta White kardeşimle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abi.
Evet, bu bölüm söz verdiğimiz gibi gireceğiz tünelimize. Açıkçası ben girme yanlışı değilim ama girmek zorundayız. Girelim mi kardeşim? Ne yapalım? Ne diyorsun?
Girelim abi ya.
Hadi Allahu Akbar.
Korkanın çocuğu olmaz.
Allahu Akbar abi. Hadi bakalım.
Yapıştır abi. Aha girdik yeminle.
Abi yemiyorum, hiçbir şey görmüyorum şu an. Allah belasını vermesin. Hiçbir şey görmüyordum biliyor musun?
Meşale yapalım abi, bir dakika.
Mesela şimdi çubuğum.
Çubuğum yokmuş, yapamıyorum. O zaman şöyle yapalım.
Benim de çubuğum var. Dur bakayım.
Abi ben
Şunu şöyle ver, şöyle ver. Bir saniye abi, bunu koydum.
şey
Bunu koy. Abi niye yapamıyorum?
bizim şey var ya.
Abi niye meşale yapamıyorum?
Abi meşale yapma iyi bir şey var. Bizim ilk elimize geçen balta var ya küçük. Ona bez sar. Bir tane bez koy. Onu yak.
Sürekli oluyor.
Sürekli olmuyor abi. Suya girince falan sönüyor.
Ha tabii canım. Tamam o zaman şöyle oh, oha.
Bir zahmet.
Heh.
Şimdilik benimki dursun abi. Bez israf etmeyelim.
Tamam bro. O zaman sen de öyle dursun. Ben büyük aksımı çıkartayım. Benim danayı.
<laughs>
Benim babayı çıkarttım. Abi yalnız burası çok sıkıntılı bir şeye benziyor White.
Abi bakalım. Abi su sesi geliyor. Lan o ne?
Ha, abi niye böyle şeyler yapıyorsun White?
Ah!
Söndü White.
Meşalem söndü, bir dakika.
Niye söndü White?
Ah!
Allah belanı vermesin.
Vakti bitmiş demek ki.
Kanka kanka bu ne yaptı bu yeni güncellemeyle hani şeye çubuğa bez bağlıyorduk, hemen yakabiliyorduk ya, onu yapamıyorum.
Oyalandık ya. Bilmiyorum ki abi, bende çubuk yok.
Bir stick koydum, tamam mı? Üzerine bunu koydum, bir de bunu mu koymak gerekiyor? Yeni bir şey mi koydular, eklediler, ne oldu? Bezi yakamıyorum.
Vallahi bilmiyorum ki abi ya.
Abi nasıl olur ya? Ha tamam, zaten varmış inventory'imde, ondan yaptırmıyormuş.
<laughs> Al işte Menderes abi.
Tamam ben de hazır. Ben at. Abi yalnız orada bir şey var.
Abi yarasalardan korktum ya ben. Ciyak diye bir geldi önüme çıktı. Önden gidiyordum ya.
Ya White ben de yakacağım ya.
Bir korktum.
Ben de yakacağım White. Ben yapamıyorum böyle.
Aa, benimki gitti.
Oğlum seninki hep gidiyor. Bak benimki daha uzun sürüyor Kardo.
Abi şuraya bak.
Allah.
Adamlar bacak haşlaması yapmış burada.
Abi bacak yahni yemin ediyorum akşam yemeği niyetine ya. Buradan mı gidelim White?
Abi bu ne?
Aa bu ne?
Aa şeymiş çip. Dur ben bomba yapacağım bundan.
Circuit board. Bakayım bende de olması lazımdı ya. Bombalık.
Evet yapabilirsin abi.
Neyle yapıyorduk White bombayı?
Abi bir tane şu buzdan içecekten koyuyorsun. O yerden aldığın çipten koyuyorsun. Karttan. Ondan sonra bir tane saat koyuyorsun. Ama bozuk paran olması lazım bir de.
Aa saat.
Bana bozuk para yokmuş, yapamıyorum.
Aa ben yaptım.
Hüsrana uğradım.
Ben hatta bir tane daha yapayım.
Bozuk paran var mı abi?
Abi bir de şey koyup yapabiliyorduk ya. Ki bombayı şeye kafatasına.
Aa, öyle bir şey bilmiyorum.
Ben biliyorum oğlum ben.
Görmedim, işitmedim.
Neymiş abi? Head bomb. Tam bu kafatasları işe yaramıyor mu? İlginç. Neyse ben bir bomba ben bir tane daha yapayım. Hazır bir saat daha var. Bir bozuk para bir buz daha vereyim. Ha. Tamam abi ben iki.
Bozuk paran var mı abi?
Evet var kardeşim.
Verebilir misin?
Vereyim kardeşim.
50 kuruş ver tabii. <laughs> 50 kuruş ver abi.
Ya hay dur. Şöyle. Heh, al kardeş.
Oh sağ ol. 50 kuruşsuz yapamıyorum.
Şimdi
Bir tane vermiş ya. İnsafsız.
bana ne? Yalnız ben niye böyle acıktım bu kadar çabuk ya?
Abi obezsin ya, ne yapalım.
Abi what the fuck?
O obezliğin sonu abi.
Hadi. White bana çikolata ver tepside. Bana servis yap White.
Vereyim.
Beni servisle. Beni busla White.
Al.
Eyvallah kardeş.
Yi. Snickers. Kardeş payı.
Açlığını yatıştırır falan. Abi bu ne?
Abi aşağı iniyoruz. Tehlike. Çömelim inelim bari, ne var?
Abi bu ne?
Abi buranın geri gelişi yok, ben onu söyleyeyim. Çok fazla sesin geliyor, ben de onu ayarlayayım
Ah ha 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 geliyorlar. White. Geliyorlar. Abi geliyorlar.
Abi. Abi korkuyorum.
Abi duyuyor musun?
Ya abi. Korkuyorum abi. Önden sen git.
Ben bir şey görmüyorum şu an.
Ha o zaman sıkıntı yok.
Abi mümkün oldukça <laughs> yüksekte duracaksın. Türk mantığı.
Sağdan mı soldan mı abi?
Bir dakika abi.
Abi molotofunu al sen eline, tamam mı White? Molotof gömeceksin direkt. Bir sürü molotofumuz var.
Abi Allahu Ekber. Yaktım.
Kanka soldan geliyor sesler.
O zaman sağdan gidelim abi.
Gideceğiz oğlum, sola gideceğiz, gel gel. Gel sola gideceğiz White.
Hayır abi.
Sola. Ah!
Ne oluyor? O sesler ne abi? Abi orada. Bak ışığını tutuyor. Abi bunlar psikopat, yemin ediyorum psikopat. Bak burada halat var.
Evet, buradan aşağı inmemizi isteyecek White. Flare falan var mı senin, flare falan?
Bakayım var abi, atayım.
At bakayım aşağı. Aa orada. Yo.
Abi inelim ya. Korkanın çocuğu olmaz.
Abi bal.
Buyur.
Niye ben önden iniyorum White?
<laughs> Ne bileyim abi. Bak halatını keserim.
White. Guardla beni ha White, guardla beni.
Halatını keserim ha. Abi shift'e bas, kayarak in.
Abi yak şunu.
Baba.
Guardla beni White.
Bir şey yokmuş abi ya.
Ah, dur bakayım ben şu sopaya tekrar bir şey koyayım, ne kadar. O 20 klotum varmış. Sabaha kadar şey olarak, meşale olarak kullanabilirim. Bir şey yokmuş diyor. Aa, daha demin oğlum kıçından terleyen sendin, ben değil. Bak şimdi geliyorlar abi, geliyorlar bak. Yalnız tünelin çıkışı galiba bu.
Bence değil abi.
Bence de değil kardeşim. Özür dilerim. Lafımı geri alıyorum. Allah
Abi görsel şölen, yemin ediyorum şunun güzelliğine bakar mısın?
kardeşim, karşıda neler var farkında mısın?
Abi umursamadan gideceğim ben, şu çok güzel.
Çok güzel de
Abi beni büyüledi ve beni büyüledi abi.
şurada yanan sönen şeyleri görüyor musun? Abi seni büyülemesin White, kendini topla. Şak şak, kendini topla White.
Hayır abi gideceğim.
Yarı yolda bırakma.
Gideceğim abi.
Gitme. Gitme. Ama mecbur gideceğiz abi. Bazı bir şeyler yanıyor orada. Allah kahretsin. Dur bakayım White, gel bakayım şuradan. Şöyle yandan yandan bakayım. Meşale biz sönmeden.
Yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan.
Bok kok korkmuyoruz.
<laughs>
Şöyle yandan yandan gidelim. Yalnız ben sıkıştım buraya.
Abi o değil de şu ışık ne? Gözetleme kulesinden fener falan mı tutuyor? Ne yapıyor onlar?
İşte ben de sana onu diyorum ya, sıkıntı diye.
Abi bu ne böyle? Abi orada loot mu var?
Abi bu ne? White önümüzde.
Göremiyorum abi. Bir dakika flare atacağım.
Abi elinde sen düzgün bir silah bir şey, molotof al, bir şey al.
Şey yok abi orada.
Bok yok.
Dur, molotof alalım biz yine de.
Hayır! O ses neydi lan öyle?
O ne abi? Sesi duyuyor musun?
Abi!
Abi. Bebek bunlar.
Abicim.
Ay canım, yerim ben seni.
Abi bir saniye bir saniye. Abi yeme, kimseyi yeme.
Abi orada.
Abicim yapma bir şey. Bir şey yapma şu an. Dur. Bir saniye White'cim. Ha. Nerede White?
Abi burada coşuyorlar.
White nerede White?
Bebekler var bir sürü.
Nerede?
Bebek var bir sürü abi bak.
Abi bu ne? Abi bu bildiğin bunların kampı.
Abi tek bacaklı bebek.
Bir saniye dur.
Ay ah üstüme atladı.
Oğlum yak onları.
Öl lan. Öl. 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 Ölsene. Abi beni yaktın.
Oğlum çekil çekil çekil.
Abi.
Ben bunları yakıyorum diyorum sana, sen ne yapıyorsun? White.
Abi.
White yalnız neler neler
Ateşimi dindiremiyor hiçbir şey abi. Sen bile dindiremezsin.
Abi. Yalnız o değil de ben şunu alayım elime.
Abi bu ne?
Abi topla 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 topla. Klot.
Bir dakika, burada bir şey buldum.
Abi baga bak. Abi baga bak, çık oradan White. Abi baga bakar mısın? Sende gözüküyor mu? Abi çadırı görmen lazım abi.
Neyi abi? <laughs> Çadır.
<laughs> Nasıl bir bak?
Çadıra bir şeyler oldu abi.
Çadır bildiğin mutasyon <laughs> geçirdi abi.
<laughs>
Dur bakayım White, bunların içinde neler var bakalım. Bir şey çıkar mı acaba?
Çıkması lazım abi. Mızrağı al giriş.
Vallahi vallahi billahi çıkmadı ha.
Abi. Çok mu kısmetsiziz ne?
Mızrağın saldırı gücü neymiş?
Mızrağın çok fazla abi. Hızı da fazla. Abi bunda bir şeyler var.
Oo.
Bak soda çıktı bundan.
Oo soda.
Göm göm.
Vallahi çok ihtiyacım vardı biliyor musun White ha? İlaç gibi geldi mübarek.
Dersen seninle sodan paylaşabilirim.
Yok var var White var, şu anlık var. Burada da kutular var. Ya ulan hiçbir şey çıkmadı bunlardan be. Yak şunu yak yak.
Abi kandırıldık ya.
Aldatıldık White. Yalnız burada bir şey yürüyor White.
Abi şu yukarıdaki... Aa orada bak, o yürüyor. Pislik şey. Hala canlı o. Iy, tipe bak. Tipe bakar mısın abi şuna?
Abi bakmak istemiyorum ya. İğrenç. Abi buz varmış.
Çarpılmış şeytan.
Bu çadırın içinde ne var? Buz var. Abi bu çadır öyle bir bug'lı ki Allah yemin ediyorum tuhaf ya.
Bu kutular hep boş ya.
Yalnız burada bir ceset var abi. Yanmış bir ceset.
Aynen onu ben yaktım abi molotofla.
Oo. Yalnız buradan devam gidiyor White. Onu da söyleyeyim de sana yani ayıktırayım da.
Bunları da kıralım abi.
Ama ben kırıyorum da bir şey çıkmaz mı abi bir şeyin içinden ya?
Bunlar sahte, bunlar kırılmıyor.
Fake atmışlar bize.
Sahte o.
Bize fake attılar White.
Abi. Burada ne var burası? Buraya bomba koyacağız bak. Gördün mü?
Koyalım mı?
Bomba fırlatacaksın abi. Uzaklaş oradan. Bomba at oraya.
Hiçbir şey yapmam gerek yok değil mi? Fırlatsam olur.
Abi uzaklaş ama. Acayip sarsıyor.
Kaç!
Allahu Ekber. Üf. Abi taşlar uçuştu.
Aynen abi gidiyoruz. White alalım şeyimizi.
Aa bu ne? Geçemiyorum abi. Çömüp geçeceğiz.
Bu neymiş abi?
Abi gittikçe gidiyor aşağıya bu.
Abi aşağıya gidiyor. Alo.
Atla. Buradan da gidiyor abi aşağı.
Ciddi misin sen?
Evet.
Hadi inelim bakalım White.
Flare ataydım abi. Bir flare ataydım.
At bakayım. At bakayım flare.
Aşağısı güvenli, tamam. Sen bir önden git de yine de.
Bu ne lan?
Aa bu ne?
Kemik. Abi hayırdır?
O ben şimdi.
Burası hayırdır. Abi bu ne? Kapı var önümüzde.
Abi. Bence hemen kırma yani. Ama geri dönüşümüz de yok abi.
Dur bakayım.
Kırmak zorundayız. Gir.
Çekil. Vur sen de. Ben sola vuruyorum, sen sağa vur.
Kırmıyor abi bu. Heh, buldum.
Kırıldı. Sen çekil, benimki kırıyor. Ha, kırıyor mu? Tamam, kırıyormuş. Al abi pike'ı.
Şunu da kıralım ya. Benim sıkıntım var.
White. Burası çok egzantrik bir yere benziyor. Bunu söyleyeyim sana.
Abi. Kötü şeyler yaşamayalım abi.
Boss gibi bir şey çıkarsa burada. Abi hiç de hazırlıklı değiliz biliyor musun?
86 tane kollu adam gelmesin.
Abi 525 tane torunlu küçük bebekli gelmesin de.
He. Abi burada bebek var yine ya. Öf.
Abi bu bebeklerden nefret ediyorum.
Abi mağara kocaman. Gelip bakmanı istiyorum. Bir dakika aşağıya bomba atacağım abi.
Abi bu abi aşağıdakilere atar mısın bir flare'i?
Bak şimdi.
Bir flare at.
<laughs> Abi şölen şölen.
Oha! Abi bombayı salla aşağı.
Ah, abi şölen oldu aşağıda.
Oo.
Ama burada hala iki tane yamyam var. Ah Menderes abi niye vuruyorsun? Menderes abi niye vuruyorsun? Abi kendine gel.
Seni aşağı atmak istedim Might, atamadım ama. Seni atamadım Might.
Ah hain zenci.
<laughs> Abi aşağıda şimdi olay ne?
Dur abi bunlara molotof atalım.
Ben bunu bilmek istiyorum.
Abi dur inme. Bak iki tane yamyam var.
İyi bilmiyorum ya.
Atıyorum.
Aha şurada.
Abi bunlar 3 metre yuh.
Bunlar ne lan böyle?
Abi bunlar yamyam değil ki, bildiğin duba yani, kocaman. Basketbolcuymuş herhalde bunlar. Abi tutturamıyorum.
Dur bakayım. Ben nerede olduğunu görürsem atacağım. Aha burada. Tutuştur.
Ok sıksak mı? Ok sıkalım ya.
Ha ben tutturdum kardeş.
Ah tamam.
Bakalım başka var mı?
Başka yok abi görünürde.
Ben hiçbir şey göremiyorum ki, o kadar büyük ki burası. Yok ki şurada bir molotof atacağım.
Abi inelim ya.
Aa yakmadan attım lan.
Korkanın çocuğu olmaz abi.
Abi senin çocuğun olmayacak zaten bu gidişle. Aa şurada bir tane var. Attım onu ona da. Aa, aa yanmıyor. Abi burada parlayan var bir tane.
Abi ben iniyorum aşağı.
Abi inme. Önümde white. Aa.
Abi yakmadan atıyorsun molotofları.
Abi biliyorum ya. Aa burada bak, yakacağım şimdi onu ben.
Abi israf ya.
Yanıyor.
Gözünü seveyim.
Yanıyor. Nesi israf ya.
Yanıyorsun bebeğim. Ölsen alan.
Bir sürü klot var kardeş. Ben hatta biraz daha...
Şöyle çakmağı yakalım. Abi şuna bak, gözünü seveyim, 3 metre adam.
Abi ben aşağı düşmüşüm. Neden?
İttim abi seni.
Abi yalnız bunlardan bir iki bacak kopartıp sonradan pişirsek mi diyorum White. Ne?
Abi kopar kopar.
Çünkü yemeğimiz yok White.
Çikolata beni sarmıyor abi. Kopayı da al abi, hepsini al. Hepsini ye.
Abi yalnız yerin dibine kaçıyor bunların ayakları ya. Hani hemen E'ye tıklaman lazım.
Abi kolu al bak.
Aldım ben alacağım kadar, sen de alacağını al.
Tamam ben de aldım. Abi şuraya bakalım istersen bak. Burada bir şey olabilir. Bu ne abi? Aa abi tırmanış baltası.
Aa efsane. Abi çok iyi.
Abi mükemmel. Dur bakayım.
Aha burada tırmanalım mı?
Tırmanabiliriz abi.
Ne yapalım arkadaşlar, tırmanalım mı ya? Tırmanalım. Al.
Abi istersen dönüşte tırmanalım.
Abi çok iyi oldu ya.
Dönüşte tırmanalım abi. Şimdi lüzumu yok.
Nasıl tırmanıyoruz biz bununla?
E'ye basıyorsun abi duvara. Abi tırmanıyorsun. Dur ben de deneyeceğim. Nasıl? Ben neresi abi?
Abi çok iyi.
Aşağı inelim ya. Buranın çıkışı yokmuş.
Aynen abi çok iyi ya. Abi yalnız bu var ya çok iyi oldu. Pardon.
Sakın ha yukarıdayken E'ye basma. E'ye basıp ineceksin abi.
Ve sıkıntı yok ya.
Yukarıdayken E'ye basarsan aşağı düşer.
Aynen aynen bro.
O değil lan Menderes abi, buradan da çıkış var bak. Şu tarafa.
Çıkalım kanka. Zaten artık var. Zaten belki onun için koydular bunu buraya falan filan. Fıstık.
Aynen deneyelim.
Dur bakayım seç.
Bakın atabiliyoruz mu buraya? Abi şuradan tırmanıp gideceğiz sanırsam. Bak bu şekilde buradan çıkacağız.
Aynen kanka. Aynen. Bana da öyle geliyor. Aynen geldik. Şimdi ben hemen bir baba yadigarı baltayı da çıkartayım.
Abi ben de meşale yapacağım ya şunu.
Yalnız kardeşim burada birileri var gibi gibime geliyor. Ben sana söyleyeyim.
Önden seni atar kaçarım abi.
Abi White yemin ediyorum, yemin ediyorum bak sana bu elimdeki şeyi geçiririm, balta değil bu başka bir şey.
Taktik basit. Arkadaşlar taktik basit. Menderes abi satıyorsun kaçıyorsun.
White buradalar. Buradalar buradalar.
Abi dur dur dur, ses yapma. Uyanmasın. Dur bir dakika, ok sıkacağım kafasına bir dakika.
White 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 sıkma sen ıskalayacaksın White. Allah sıçtık.
Iskalamayacağım abi, bana güven.
Tamam ıskalarsam ben molotof atacağım. Aha.
Yaktım abi onu.
Aa orada ileride de var bir tane.
Dur dur. Ben sakin sakin gidip avlayacağım onu. Abi. Sıktım.
Şimdi bende var.
Vurdum abi. Abi mükemmelim ya, onu da vurdum.
Abi,
Ölmedi. Geliyor abi. Geliyor. Abi vuruyor. Abi bunun bileziği falan var ayağında.
abi tamam ben onu alacağım şimdi. Nerede lan bu? Oha! Kaç kişiler lan?
Abi iki tane daha geldi. Abi bunlar 3 metre. Yuh. Allah.
Abi şu an hiçbir şey görmüyorum White.
Abi. Hallettim hallettim. Ben de. Abi öl. Öl.
Bunlar kaç kişi ya?
Menderes abiye nasıl dalırsın lan sen? Nasıl dalarsın lan? Nasıl lan? Köpek. Hayvan.
Oh be. Gel bakalım burada neler varmış White.
Herkes adam olacak abi.
Abi ilginç ya.
Ama ikisini yakmasaydım halimiz betermiş abi.
Harbiden ya. Baksana bütün zırhımızın ağzına sıçtı ya herif.
Bende yoktu zaten ya. Ben şöyle meşaleyi yakayım. Yanar mısın kardeş? Evet yani çok güzel.
Abi bir kemiğim daha olsa zırh yapacağım da.
Vereyim abi ben sana.
Sende kaç kemik var?
Bende 5 tane var. Al hepsi senin olsun.
Yapsana kendine oğlum. Ya, niye yapmıyorsun sen kendine?
Ben zırhsız takılmayı seviyorum. İdare ediyorum ben. Al. Kemik.
Eyvallah bro.
<laughs> Aklıma bir şey geldi ya, neyse.
Kemik alma yasağı mı?
Yok.
Oğlum ben hiçbir şey göremedim. Moralim bozuldu ya. Sen Pike'la mı saldırdın bunlara? Ne yaptın?
Yok ben şeyde ya, Plan X var ya, ilk kullandığımız harita.
Aa.
Onunla saldırdım.
Yalnız kanka buralara çok sıkıntı, ben sana söyleyeyim mi?
Abi. Yapacak bir şey yok abi.
Yalnız balık avlayabiliriz burada. İyi haber.
Abi bir sürü balık.
Aynen burada biraz burada balık avlayalım abi.
Çek abi mızrağı.
Oo kemik mi? Oo çikolata mı?
Oba tuttum abi.
Tutacağım tabii kardeş.
Oba. Oo battım. Şuradan tutması daha iyi olur. Şu karşıya geçelim. <laughs> Menderes abi.
Aynen aynen.
Gelmiyorlar ya kıyıya. Neyse. Oo Menderes abiye bak.
<laughs>
Eski kavimlerin dalış tekniği.
Bilmiyorum, belki yer diye yapıyorum kanka.
Şeyden izlemiştim abi. Bear Grylls'in taktiklerinden biri. O da böyle eski kavimlerden falan öğrenmiş.
Değil mi? Bence olabilir ama kanka yani.
Allah ekber. Tam üstüne atladım ama kaçırdım ya.
Ya bu ne ya? Abi niye suyun içinde vuramıyoruz ya? Aa ben vurdum bir tanesini.
Aa ben de tuttum abi. Bakayım. Balığım oldu abi. Bir sürü.
Abi kaç tane süremizin de sonuna geldik. Kaç tane balık, ben bir tane tuttum ya. Küfür gibi.
Ben iki tane tuttum. <laughs> 3 4 5. Ben 5 tane tuttum.
Aa ben bir tane daha tuttum.
Menderes abi senden balıkçı falan olmaz ya.
Abi senden olsa olsa yam yam olur ya. White yani.
Ben zaten yamyamım abi. Ben bunu kabul etmiyorum yani.
Aa bak geldiler buraya.
Adamları kesiyoruz. Yani adamların şeyine geliyoruz. Adasına.
White'cım. Bak şimdi buraya kadar gelecek o balık. Tamam mı?
Gelmeden ben avlarsam abi.
Ya kaşa. Aa hepsi önüne geldi be White. Hepsi önüne geldi White. Oha önünde dibinde lan. Durmayacağım sana White onları. Neyse White bu kadar yeter ya. Bu kadar yeter. Ben kaç balık olmuş? İki tane balık yeter abi. İyi bakalım arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Bay bay.